Hoş geldin. Babaların en yakışıklısı. Arti Şef'ten günün menüsü yoğurt çorba, makarna köfte. Çorbaları doldurup geliyorum şimdi.
Gel bakalım bir tane. Bir konuşalım seninle. Otur. Kızım biz bu evden taşınalım olur mu?
Neden? Daha tam yerleşemedik bile.
Olmadı. Ha? Bak senin okuluna uzak. Benim işime uzak. Hiç içime sinmiyor. Hem kirada oturmak da istemiyorum. Alırız bir ev. Güzel güzel oraya yerleşiriz. Olmaz mı?
Neden bana fikrimi sormuyorsun baba? Önce karar alıp nasılsa Arti'yi ikna ederim mi diyorsun? Bu kadar mı değersiz fikirlerim? Burası benim de evim. Ben burayı seviyorum ve taşınmayacağım asla.
Ver kızım atayım ben onu.
Sabah atarız ana, yorulma şimdi.
Yok yok kokar şimdi.
İyi tamam. Ah.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben yarın evleniyorum.
Kızım.
Kolay gelsin.
Baba.
Heh.
Bedriye elbiseyi görünce çığlığı basacak ha.
Beğenir deyin ha.
Çok.
Kadir. Kardeşim. Ya senin ne işin var burada?
Burada oturuyorum.
Ya o zaman komşuyuz. Avukatlığa devam mı?
Evet, devam.
İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Şimdi benim küçük bir işim var. Onu halledeyim. Akşam parlatır dertleşiriz. Hasan gel gel. Bak bu adam var ya bu adam. Bu adama iyi bak. Adam gibi adamdır Kadir. Benim Taşkınhan'dan ortaokul arkadaşım. Avukat çıktı.
Baba anam beklemesin daha fazla. Merak etmiştir gelinliğini. Ben gidiyorum.
Kadir. Ne bu hal? 40 kat yabancıymışız gibi. Yediğimiz içtiğimiz ayrıydı sanki.
İhanet kolay yutulur lokma değilmiş Eyüp.
Oho. Sen daha benim bıraktığım yerde otlayın ha. Kadir yazık. Geçen ömre yazık.
Sen dua et bıraktığımız yeri kimseye anlatmadım. Hele ki Gülperi'ye. Ama işte insanın hataları tekrar tekrar karşısına çıkarmış. Benim en büyük hatam sana güvenmekmiş Eyüp. Yıllar sonra anladım bunu. En büyük yaram da senin ihanetinmiş. Neyse. Gerisini sonra konuşuruz. Dediğin gibi. Hazırsan tabii.
Efendim sana?
Hasan neredesin?
Eve gireceğim şimdi. Bir şey mi oldu?
Evet oldu. Özledim. Balıkçıya geldim, seni sordum yok dediler. Neredesin? Söyle, yanına geleceğim.
Senenim. Bak ben de isterim de bugün bizim özel bir işimiz var. Yani ailevi bir durum var. Sonra görüşsek.
Olmaz Hasan. Çok özledim diyorum. Hem neyse o ailevi durum bana da anlatabilirsin. Ben de dahil olabilirim. Ne oluyor?
Vallahi Selen, yani nasıl diyeyim? Benim anamla babam evleniyor bugün. Ya biliyorum garip bir cümle oldu, farkındayım. Ama ben sana açıklayacağım sonra hepsini.
Nasıl ya? Sonra falan değil. Hemen konum at, yanına geleceğim. Tamam mı?
Tamam. Tamam inatçı kız, tamam. Atıyorum, bekle.
Görüşürüz sevgilim.
Görüşürüz.
Bütün çarşıyı sırtlamışsınız.
He. Gülüm, sana da bunu aldım.
Bu yaştan sonra gelinlik mi giyeceğim? Yok boşuna almışsın.
Ana ya ne varmış yaşında, lütfen bizim için giy.
Hadi be ana. Bak kime nasip olacak anasının babasının evlendiğini görmek. Bugün bizim en mutlu günümüz. Kırma bizi.
Ana hem ana olacak, düşünsene.
Gülüm, bak fotoğraflarımızı torunlarımıza göstereceğiz. Hadi giy, kırma beni.
Şş. Bakarsın sen giyersin anamın gelini ya gönlünde.
Yok, daha çok var. Hem ben evlenmeye hiç niyetli değilim.
Allah Allah. Zaten bir evlenmek isteyenden bir de istemeyenden korkacaksın derler. Ana. Hadi kırma bize.
Ne haber?
Gayet iyi valla. Sen nasılsın?
İyidir. Fotoğraftan takip edip de mi buldun burayı? Hızlısın valla.
Yo. Benim kimseye takip etmeye ihtiyacım yok Artemis. Hasan'a bir neredesin demem yetiyor. Sevgiliyiz ya biz.
O fotoğraflar. Senin bir şey isteyip de sadece uzaktan bakmanın göstergesi. Başka hiçbir şey değil. Ama bak, istediğin şeye ben sahibim.
Ne saçmalıyorsun sen?
Hasan'ın annesiyle babası evleniyor bugün. Haberin var mı? Tahmin ettim. Senin haberin olmayan o nikaha ben davetliyim. Neden biliyor musun? Çünkü cesur davrandım. Senin gibi önüme gelene ağlayıp sızlamadım. O an ne hissediyorsam gittim Hasan'ın yüzüne söyledim. Ben kazandım. Bundan sonra Hasan'ın yanında sadece ben varım.
Selen kes artık.
Ruhunda yok kızım senin savaşmak. Hayatın boyunca böyle hep ezik kalacaksın. Uzaktan izlemeye devam Artemis.
Selen. Hoş geldin. Çilli. Ne haber? Tartıştınız mı siz?
Yo. Boşanma olayları falan canı sıkkın biraz.
Peki. Ben bir içeri bakayım adamlara. Sen de gel burada bekliyor şunu.
Tamam.